Herkese merhaba. Ben Zeynep Sude Ceylan. Pamukkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünü kazandım. Hayalimdeki bölüm oldu. Çok mutluyum. Size Y K S sürecinden, bu serüveni nasıl yürüttüğümden, kimlerin destek olduğundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu süreç bambaşka bir süreç. Hiç yaşamadığım bir dönemdi. Hem psikolojikman hem fiziken <laughs> bambaşka bir dönemdi. Yani kendinizi bazen o kadar çok kaybedebiliyorsunuz ki bu anları nasıl dozajında tutmanız gerektiğini bazen gerçekten bilemiyorsunuz. Ben on ikinci sınıfa çok kaygılı bir şekilde başlamıştım. Çok konu açığım yoktu ama bu sene benim sınav senemdi. O yüzden doğal olarak çok stresim vardı, heyecanım vardı, kaygım vardı. on ikinci sınıfın başında bir şekilde böyle ilerledim. Denemelerim orta, yani orta geliyordu. Çok güzel olmasa bile. Ee, mesela T Y T'm ben seksen iki küsurla başlamıştım on ikinci sınıfa. Tabii ki artması gerekiyordu. Çalışıyordum, konu çalışıyordum, deneme çözüyordum. Ama e, bunlar yani bir ay oldu, iki ay oldu, hiçbir şekilde hiç artmıyordu. Sonra düşündüm. Yani dedim bende ne eksik var, neyi yanlış yapıyorum? Sadece bu süreç ders değil. Ana kaynağı tabii ki ders ama e, bana psikolojikman ya da her alanda destek olabilecek bir kişi de lazım. Beni yönlendirebilecek bir insan da lazım. Ben akademik koçlukla tanıştım. İsmail Boztaş öğretmenimle tanıştım. Kendisiyle tanıştığım zaman e, ilk önce şöyle bir plan yaptık. Yani tabii ki beni onun da çok iyi tanıması gerekiyordu. Bir plan yaptık, bir program yaptık. Bana bir yol çizdi. Benim bir programım vardı ama tabii ki böyle insanlardan program dinlemek, program yolunda gitmek bambaşka oluyor. Bana hem T Y T hem A Y T bazında işte günü böldük. Çeşitli derslerle programı ilerlettik. Eğer program sana uymazsa uyana kadar değiştireceğiz dedi. Tabii ki dedim. İkinci, üçüncü programımızda artık oturtmuştuk bana en uygun programı. İşte sabah kaçta kalkıyorsun, akşam kaçta yatıyorsun, bunları dahi konuşuyorduk. Ve ben on ikinci sınıfta açık öğretime geçmiştim. Tabii ki geçmek istemeyen veya geçmeyi uygun görmeyen arkadaşlarım da olabilir. Hepsi kendine göre bunun çerçevesinde bir program oluşturmalı.
Ben açık öğretime geçtiğim için günün tamamını evde veya işte nerede çalışacaksam orada geçiriyordum. Ona uygun bir program yapıyorduk. Dediğim gibi ilk başta kaygım o kadar yüksekti ki bu netlerimi etkiliyordu. Netlerimi artırmıyordu, kimi zaman düşürüyordu, çok oynatıyordu. Ama akademik koçluk her zaman, her şekilde benim yanımda oldu. İsmail Hoca gerçekten <laughs> bu işi çok iyi biliyor. Sürekli e, bana neyi en doğru şekilde yapabileceğimi gösterdi. Kendisine yeniden çok teşekkür ediyorum. Netlerim şu şekilde arttı. E, benim T Y T'm seksen beşte takılı kalmıştı söylediğim gibi. Sonra biz bu programla başladığımız zaman ilerledikçe doksan, doksan üç, doksan beş hemen artmasa bile yavaş yavaş kararlı adımlarla arttı. Yüzü gördüğümüzde gerçekten çok sevinmiştik. yüz üç, yüz beş, devamı da var evet. yüz onlara kadar gördük. Ee, benim için büyük bir başarıydı. İsmail Hoca için çok büyük bir sevinçti. Ee, verdiği emeğin karşılığını aldığını görebilmek onun için de çok büyük bir mutluluktu. Ben yüz onları görünce zaten artık hani, e, eskisi kadar kaygılı değildim. Doğal olarak eski kaygılarım bitmişti. Psikolojim çok daha iyiydi. Sınava yaklaşmıştık artık ve kendimi daha dinamik, daha enerjik hissediyordum. A Y T hakkında konuşmak istersem şöyle söyleyebilirim size. A Y T'de kesinlikle konu eksiğinizin olmaması gerekiyor. Yani tüm konuları adınız gibi bilmeniz gerekiyor. Ee, çok soru çözmeniz gerekiyor. Deneme keza aynı şekilde. Ama A Y T asla T Y T gibi değil. Yani kesinlikle direkt bilgi soruyorlar. Uzun sorular sorsa bile onun ana kaynağı sizin bilginiz oluyor yani. Bilmeden hiçbir şekilde yapamıyorsunuz. O yüzden A Y T alanınız çok iyi olmalı. T Y T'de hem pratik, hem şans, hem zaman, hem de bilgi ve çok karışık. T Y T psikoloji de aynı zamanda. Ee, o yüzden yani bu kadar çok şey varken bu sınav sürecinde hem kaygımızı hem derslerimizi bir anda yürütmenin gerçekten zor olacağını ben tecrübe ettim. Son söyleyeceğim şey de şu cümleler olsun, şu paragraf olsun. Ee, ben çok çok mutluyum akademik koçlukla tanıştığım için. Hayalimi yaşayacağım, çok az kaldı, üniversiteye gideceğim. Ailem de çok heyecanlı aynı şekilde. Hepimiz çok heyecanlıyız. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.